İyi akşamlar. Bugün 25 Ocak 2020 Cumartesi saat 21.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası çekiliş salonunda Milli Piyango yetkililerinden oluşan çekiliş heyeti ve noter huzurunda 1291. Sayısal Loto oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı 6.057.962 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı 3.120.991 Türk Lirası. Bir çekiliş devir tutarımız 1.163.011 Türk Lirası. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda birden 49'a kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor ve numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Ve herkese bol şans dileyerek 1291. Sayısal Loto oyunu çekilişimize ait 6 şanslı numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci şanslı numaramız 10. İkinci şanslı numaramız 9. Üçüncü şanslı numaramız 17. Dördüncü şanslı numaramız 22. Beşinci şanslı numaramız 23. Altıncı ve son şanslı numaramız 26 olarak belirlendi. Şanslı numaralarımızı bir kez daha tekrarlıyorum. 10, 9, 17, 22, 23, 26. Şanslı numaralarımızı küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. 9, 10, 17, 22, 23, 26. Şanslı numaralarımızı son bir kez daha küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. 9, 10, 17, 22, 23 ve 26. Sayısal Loto oyunu çekilişimiz burada sona erdi. İyi akşamlar.